Doğum haritanda gizlenen ruhsal güçler. Hayatın rastlantılardan ibaret olmadığını hissettin mi hiç? Bazen bir insanla karşılaştığında, onunla daha önce tanışmışsın gibi bir his doğar içinde. Ya da bir şehirde ilk kez bulunuyorsundur ama sokaklarını adın gibi biliyormuşsun gibi hissedersin. Bu tür tesadüfler, aslında yıldızlardan sana gelen hatırlatmalardır. Doğum haritan, geçmişten bugüne taşıdığın tüm ruhsal izlerin bir haritasıdır. Bu videoda seninle birlikte bu haritanın en derin katmanlarına doğru bir yolculuğa çıkacağız. Yıldızların sana fısıldadığı sırları, sezgisel gücünün nasıl çalıştığını ve ruhunun bu yaşamda gerçekleştirmek istediği kadim amacı birlikte açığa çıkaracağız. Kutsal harita, kozmik mührün. Astrolojide doğum haritası sadece yıldızların pozisyonlarını değil, aynı zamanda senin ruhsal planını da gösterir. Tıpkı Antik Mısır'da rahiplerin gökyüzünü bir kehanet kitabı gibi okuyup kişinin kaderini çözmesi gibi. Senin de gökyüzünde kazınmış bir mühürün var. Her bir gezegen, her bir ev ve burç kombinasyonu sana ait birer kadim sembol gibi. Ruhunun geçmişi, bugünü ve potansiyel geleceği bu sembollerde gizli. Ruhsal anahtarlar, ay düğümleri. Güney ay düğümü, ruhunun nereden geldiğini anlatır. Geçmiş yaşamlarının bilgeliği burada yatar. Bazen yaşadığın olaylar, sana mantıksız gelen seçimlerin bile bu düğümle ilgilidir. Kuzey ay düğümü ise bu hayatta öğrenmen gereken dersi ve gitmen gereken yönü gösterir. Mesela bir kadının güney ay düğümü terazide ise, geçmişte ilişkiler içinde kendini kaybetmiş olabilir. Şimdi ise kuzey ay düğümü koç ona diyor ki, kendin için ayağa kalk. Kendi kimliğini inşa et. Bu tür yerleşimler kadınların kendini keşfetme ve güçlenme yolculuğunda çok önemlidir. on ikinci ev, ruhun labirenti. Haritadaki on ikinci ev, adeta bir ruhsal mağaradır. İçinde gizlenen hazineye ulaşmak için korkularla yüzleşmen gerekir. Bu evde gezegenleri olan kişiler, çoğunlukla farkında olmadan başkalarının acılarını hisseder. Bir odada biri üzgünse, ilk fark eden onlardır. Bu onların laneti değil, hediyesidir. Çünkü gerçek bir şifacı olmak, önce karanlığı görmeyi gerektirir. Neptün ve ilahi bağlantı. Neptün haritada rüyaların, ilhamın ve mistik vizyonların gezegenidir. Neptün'ü balık burcunda olanlar genellikle ruhsal kanalizasyon yeteneğine sahiptir. Sessiz kaldıklarında sadece evrenle değil, kendi içlerindeki ilahi benlikle de bağ kurabilirler. Yalnızlığı seven, kalabalıklarda bile sessiz kalan kadınların çoğu, bu tür yerleşimlere sahiptir.
Antik rahibelerin, sibillerin ve kahinlerin haritalarında da Neptün'ün belirgin olduğu bilinir. Bu yerleşim, sadece sezgi değil, aynı zamanda ruhsal sanatı da temsil eder, yazmak, rüya günlüğü tutmak, simgesel düşünmek. Lilith, dişil gölge ve kadim güç. Lilith bir kadının bastırılmış bilgeliğidir. Kendini ifade ettiğinde susturulan, arzularını dile getirdiğinde yargılanan kadınların sesidir Lilith. Haritada Lilith'in bulunduğu yer, kadının hangi alanda gücünü geri kazanması gerektiğini gösterir. Lilith onuncu evde ise, bu kadın toplumsal başarı ararken birçok zorlukla yüzleşmiş olabilir. Belki kariyerinde ciddiye alınmamıştır ya da patronlarıyla sorunlar yaşamıştır. Ama bu yerleşim aynı zamanda ona liderlik gücü verir. Kendine inandığında başkalarına da yol açan biri olur. Chiron, kırılma noktan, şifa noktan. Chiron, haritada en çok zorlandığın ama aynı zamanda en çok büyüyebileceğin alandır. Yedinci evde olan bir Chiron, ilişkilerde defalarca incinmeyi getirir. Ama aynı zamanda kalpten anlayan biri olmayı da. Bu yerleşime sahip bir kadın, zamanla başkalarının ilişkilerini anlamaya, şifalandırmaya başlar. Terapist olur, rehber olur, dost olur. Bu yüzden haritandaki en kırılgan yer, seni en güçlü versiyonuna götüren geçittir. Kadim öğretiler ve astroloji. Kadim uygarlıklar astrolojiyi bir gelecek tahmin aracı olarak değil, ruhun haritası olarak görürdü. Antik Yunan'da astroloji, Apollon rahibeleri tarafından öğretilir ve kişilerin yaşam amacı bu şekilde anlaşılırdı. Mısır'da Isis'in rahibeleri gökyüzünü okur, tapınaklarda kadınların içsel güçlerini uyandırırlardı. Bugün senin elinde bu bilgiler var. Çünkü sen bu çağda kadim bilgeliği hatırlamak için buradasın. Ruhsal uyanış için mini meditasyon. İstersen şimdi gözlerini kapat ve haritanın seninle konuşmasına izin ver. Derin bir nefes al ve ver. Kalbinin tam ortasında altın rengi bir ışık yandığını hayal et. Bu ışık senin ruhsal gücünü temsil ediyor. Şimdi bu ışığın yavaşça tüm bedenine yayıldığını hisset. Başından ayak parmaklarına kadar seni saran bu ışık, yıldızların bilgeliğiyle uyumlanmanı sağlıyor. Haritandaki her sembol artık seninle konuşmaya hazır. Dinlemeye hazır mısın? Hatırlatma. Eğer bu bilgiler sana iyi geldiyse, içindeki bir şeyi uyandırdıysa, bu yolculuğu birlikte sürdürelim. Ezoterik Bilgelik kanalımıza abone ol. Bu videoyu beğenirsen daha çok kişiye ulaşabiliriz. Belki senin beğenin, bir başka ruhun kendi gücünü hatırlamasına vesile olur. Ruhsal güçlerini anlamak için haritana bakmaya başla. Çünkü senin içinde uyanmayı bekleyen kadim bir bilgi, bir enerji var. Artık o zamanı geldi.